Türkiye topraklarındaki incir kültürü insanlık tarihi kadar eskidir. Ana vatanı Anadolu olan bu meyve buradan Filistin, Suriye ve daha sonrasında İran üzerinden Çin'e kadar yayılmıştır. Ülkemizde incir ağaçları on iki metre yüksekliğe kadar ulaşır ve yüz yıla kadar yaşayabilmektedir. Eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılan bu meyve toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayarak sofralarımıza gelmektedir. Ağustos ve Eylül aylarında olgunlaşan incirin yıl boyunca tüketilebilmesi için yapılan kurutma işlemi sonucunda her mevsimde rahatlıkla kullanılabilir. Zengin bileşik havuzu ile belirli aralıklarla rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilen kuru incir vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok fizyolojik probleme iyi gelmektedir. Kuru incir tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Gün içerisinde sadece iki adet kuru incir tüketiminin faydaları nelerdir? Bu meyve yüksek oranda hem çözünür hem de çözünmez liflere sahiptir. Bulundurduğu çözünür lifler bir probiyotik görevi görür ve bağırsak dokusu için oldukça önemli olan faydalı bakterileri besler. Çözünmeyen lifler ise vücuttan sindirim kanalına su çekerek diğer besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Sadece iki adet kuru incir günlük diyet lifi ihtiyacının yüzde on beşini karşılamaktadır. İç kısımlarında bulunan tohumlardaki pektin maddesi bağırsakların çalışma fonksiyonlarını düzeltir ve sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesine yardımcı olur. Ayrıca içerisindeki asitler sindirim sağlığını geliştirerek şişkinlik ve hazımsızlık gibi sorunlara iyi gelir. Bağırsak dokusunda bulunan zararlı bakterilerin sindirim yoluyla dışarıya atılmasını sağlar. Bununla birlikte kuru incirin bulundurduğu bileşikler mide asidi için olumlu etkiler göstermektedir. Mide ülseri ve gastrit gibi mide rahatsızlıklarını hafifletir. Kansızlığa karşı iki adet kuru incir. Vücuttaki demir eksikliği anemiye neden olabilir. Kuru incir hemoglobinin önemli bir bileşeni olan demiri yüksek oranda içeriğinde bulundurur. Kurutulmuş incirlerin kandaki hemoglobin kalitesini arttırdığı yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Her yaştan insan vücutlarına yeterli miktarlarda demir almak zorundadır ve demir alımının en lezzetli yollarından biri kuru incir tüketimidir. Uzun dönemde kan Kansızlığın sebep olduğu ve farkında bile olmadığımız yorgunluk ve halsizlik gibi belirtilerin ortadan kaldırılması için çalışır. Öte yandan kuru incir, fenoller, omega üç ve altı gibi yağ asitleri içerir. Aynı zamanda manganez, bakır, demir, magnezyum, potasyum ve fosfor gibi mineraller bakımından da oldukça zengindir. Yüksek potasyum seviyeleri kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Ayrıca incirlerde damarlardaki plak oluşum seviyelerini düşüren çözünür bir lif olan pektin bulunur. Bu lif sadece bağırsak hareketlerini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda sağlıklı kolesterol ve şeker seviyelerinin elde edilmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Antioksidanlar bakımından zengin içeriği ile damarlara zarar veren serbest radikallerle savaşan incir, kalp ve damar hastalıklarının riskini azaltır. Tabii ki de burada kullanım zamanı ve miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Öte yandan kuru incir, serotonin üretiminden sorumlu olan vitamin türevlerini içerisinde bulundurur. Serotonin ruh halini yükseltir ve zihinsel stresi azaltır. Özellikle stres anında salgılanan kortizol hormonunun salınımını azaltarak sinir sistemimizi korur. İçerisindeki B altı vitaminleri beyin sinyallerinin verimliliğini arttıran ve sinir dokularının düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için gereklidir. Tüm bunların yanında fenolik bileşikler ile beyin hücrelerinde oluşan hasarların tedavisi için çalışır. Bu neden ile kuru incir sağlıklı beyin fonksiyonları için oldukça önemli sorumluluklar alır. Daha sağlıklı bir kemik dokusu için kuru incir. İncirlerde hepsi kemik sağlığına yardımcı olan kalsiyum, magnezyum ve potasyum gibi güçlü bileşikler bulunur. Yeterli kalsiyum alımı sağlıklı kemiklerin korunması için önemlidir ve kalsiyum alımının en kolay yollarından biri kuru incir tüketimidir. Bir porsiyonluk kuru incir yaklaşık yüz yirmi miligram kalsiyum içerir ve bu da günlük önerilen miktarın yüzde onunu karşılar. Süt ürünü tüketemeyen kişilere günlük iki adet kuru incir tüketmeleri tavsiye edilir. Ayrıca her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan bakır ve fosfor içeriğine sahiptir. Özellikle bu bileşikler vücuttaki kalsiyum kullanım kalitesini arttırır. İçerisindeki potasyum ve magnezyum kas kasılmalarını oluşturur, kas gerginliğini azaltır ve kas ağrılarını önlemek için mücadele eder. Aynı zamanda kemik ve kas dokusu için oldukça önemli olan bağ dokusunu güçlendirir. Güçlü bir bağ dokusu kemiklere ve kaslara binen yükü hafifleterek tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Hastalıklara karşı iki adet kuru incir. İncir, antibakteriyel özellikleri ile çok güçlü bir antioksidandır. İçerisindeki yüksek miktardaki güçlendirici ve koruyucu bileşikle bağışıklık sistemini aktive ederek vücudun virüs temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Özellikle içerisindeki jel kısımları İltihap önleyici etkileriyle bilinen fenolik bileşikleri içerir. Bu madde boğazları yumuşatır, kuru öksürüğü giderir ve solunum yollarını rahatlatır. Bulundurduğu C vitamini ve su içeriği ile de yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Bununla birlikte C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Bu da bakteri ve virüslere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bu sayede bedeni zararlı bileşenlerden korur. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizin güçlü olmasını sağlar. Uzun dönemde grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi hastalık dönemlerinde bizim yardımcımız olur. Ayrıca kuru incirin içerisindeki bileşikler kanserli hücrelerin büyümesini önlemektedir. Antioksidanların yardımıyla vücuttaki toksinlerin hızlı bir şekilde dışarıya atılmasına yardımcı olur. Serbest radikalleri vücut içerisinde arar, bulur ve nötralize eder. Bu da başta bağırsak sistemimizde oluşan kolon kanseri olmak üzere birçok kanser türünün önlenebilmesi için oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. İncirlerde bulunan sayısız tohum serbest radikallerin vücutta toplanıp atılmasını sağlayan muksun oluşmasına da yardımcı olur. Bu neden ile kanserli hücrelerin vücuttan atımını kolaylaştırır. Daha sağlıklı bir cilt dokusu için incir. İncirin sahip olduğu antioksidanlar deri sağlığını olumlu yönde etkiler. Serbest radikallerin deri üzerinde oluşturduğu hasarların azaltılmasına yardımcı olur. Böylece cildi koruyucu kalkanı güçlendirir. İçerisindeki A, C ve E vitaminleri sayesinde deri durumunu iyileştirir. Ek olarak kolajen üretimine yaptığı katkılar ile ölü deri dokusunun çok daha çabuk ve kaliteli bir şekilde değişmesine dolaylı yoldan fayda sağlar. Bu da yaşlanma belirtilerini uzun dönemde yavaşlatır. Ayrıca beslenmenize kuru incir eklemek sağlıklı yağlar üreten bağırsak bakterilerinin gelişimine de yardımcı olmaktadır. İçerisinde fermente olmayan çözünür lifler bulunur. Bu lifler tokluk süresini uzatır ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Bulundurduğu C vitamini vücuttaki yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasını teşvik eder ve miktarları doğru ayarlanırsa kilo kontrolüne yardımcı olur. Bu meyve diyet lifi açısından oldukça zengindir. Bir orta boy kuru incir ortalama dört gram diyet lifi içerir. Bu oran günlük ihtiyaç duyulan diyet lifinin bir bölümünü karşılar. Aynı zamanda kuru incir tüketimi şeker ihtiyacının en sağlıklı yollardan karşılanması anlamına gelir. Bununla birlikte dolaşım sağlığına yaptığı katkılar ile saçlardaki oksijenin arttırılmasını sağlayan incir, saçların beslenmesine yardımcı olur. Kırık saçları kuvvetlendirir, saç tellerinin kalitesini arttırır. Demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerinin önüne geçer. Bununla da kalmayan incir içerisinde bol miktarda folik asit bulundurur. Bu asit vücudumuz için oldukça önemlidir. Vücuttaki yeni hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur ve büyüme döneminde özellikle çok önemli bir bileşiktir. Yeterli folik asit alımı hücre değişiminin önlenmesine yardımcı olur. Vücuttaki kan yapıcı hücrelerin sayısını arttırarak organ ve dokulara daha rahat ve kolay bir şekilde oksijenin taşınmasını sağlar ve tüm vücut fonksiyonlarımızı geliştirir. Ayrıca yıl boyunca yapılan düzenli kuru incir tüketimi hormon sağlığımız için de oldukça önemlidir. Yapay tatlandırıcılar yerine incir tüketimi uzun dönemde vücut hareketliliğini ve canlılığını arttırmaktadır. Peki bu kadar faydalı olan bir besinin herhangi bir zararı var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kuru incir toprağın birçok bileşenini içerisinde bulundurur. Ancak yanlış ve aşırı miktarlarda tüketilirse vücudumuz için negatif durumlar oluşturabilir. Öncelikle kuru incir ne kadar sağlıklı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları kuru incir tüketirken miktarlarını doğru ayarlamalı. İncirden bağımsız olarak şeker hastaları kuru meyvelerin yerine yaş meyveleri tercih etmelidir. Çünkü bir meyve kurutulduğunda içerisindeki su oranını kaybeder. Ancak şeker oranı aynı kalır. Bu da kuru meyveleri yaş meyvelerden daha şekerli bir hale getirir. Ayrıca çok fazla kuru incir tüketimi bulundurduğu lif, posa ve polisakkaritler nedeniyle sindirim sistemimizi gereğinden fazla çalıştırarak belirli sindirim problemleri oluşturabilir. Bu problemlerin en başında bağırsak sistemindeki rahatsızlık hissi gelir. Bu neden ile kuru incir tüketiminin miktarı doğru ayarlanmalıdır. Bununla birlikte rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde kilo kontrolüne yardımcı olan kuru incir aşırı miktarlarda tüketilirse her besin gibi kilo problemlerine neden olabilir. Öte yandan günümüzde alternatif tıpta bazı ilaçların içerisine incir özü eklenmektedir. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Eğer sürekli olarak ilaç kullanıyorsanız kuru incir gibi güçlü bileşikleri beslenme programınıza eklemeden önce uzman doktorunuza danışın. Peki kuru incir gün içerisinde ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar özellikle mevsim geçişlerinde vitamin ve mineral kaybının yüksek olduğu dönemlerde haftanın üç dört günü günde bir veya iki adet kuru incir tüketimini önermektedir. Özellikle yulaf, süt ve yoğurt gibi sağlıklı besinleri tatlandırmak için rahatlıkla kullanılabilir. İçerisinde rafine şeker bulunduran ürünler yerine tüketildiğinde sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kuru inciri ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.